Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olup zil sesini açmayı unutmayalım. Arkadaşlar bugün size şöyle küçük bir yelek <clears throat> süsü göstereceğim. Ee, nasıl süsleniyor diye. Ee, bebek yeleği vardı benim örülmüş. Şimdi sadece zincir yaparak arkadaşlar bir kırk tane zincir çekeceğiz. sekiz, dokuz, on, on bir. Evet arkadaşlar, kırk tane zincir çektim şöyle. İpi e, kesip hemen e, iğneye geçirdim. Arkadaşlar şöyle ucundan içine kıvırıyorum. Şöyle bir sıra kıvırıp şöyle dikiyorum. Bakın böyle şu şekilde oluyor arkadaşlar. Şimdi e, bunu yeleğimizin şöyle diyelim yakasını süsleyeceğiz. Buraya şöyle dikerek monte ediyorum. Bu şekilde dikiyorum. Şöyle herhangi yerlerinden batarak sabitliyorum buraya. Arkadaşlar şimdi bunun e, üzerinde sarıyoruz. Bir sırada bunun üzerinde şöyle sarıyoruz ve sabitliyoruz. Bu şekilde buraya monte ediyoruz. Evet. Şimdi aşağı kısmı bu şekilde yapacağız. Yine ucuna ipi geçirdim. Şöyle etrafına bir sıra sarıyorum. Sonra bunları birbirine monte ediyorum. Dikerek. Evet, diktim. Şimdi aynı burada yaptığımız gibi bu sırayı da böyle yeleğin üzerinde sararak Bakın şu şekilde bir S şekli oluyor böyle. Şimdi bunu da bu şekilde monte edeceğiz. Dikeceğiz böyle. Evet arkadaşlar, bu şekilde çok kolay ve sadece zincir yaparak yapabileceğiniz güzel bir bebek yeleği süslemesi oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Şöyle isterseniz boş da bırakabilirsiniz. İsterseniz birer tane şöyle boncuk üzerlerine koyup ışıltı yapabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım. Destek olursanız sevinirim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.